Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı su böreği yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle kabıma dört adet yumurtayı kırıyorum. Oda ısısında olması gerekiyor malzemelerin. Güzelce dört adet orta boy yumurtaları kıralım. dört adet yufkayla yapacağım. Ölçüleri de ona göre vereceğim. dört adet yumurtayı kırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ilavesini gerçekleştiriyoruz. Dilerseniz eritilmiş tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. bir su bardağı süt kullanıyorum. Eğer beş adet kullanacaksanız ve büyük boysa bir buçuk kullanmanızı tavsiye ederim. bir çay kaşığı dolu dolu tuz ilavesi gerçekleştiriyorum. Bu arada benim yufkalarım küçük. Ayrıca dört adet kullanacağım. Sosum hazır. Bir kenara alalım. otuz üç santimlik tepsiyi yağladım. Şimdi yufkaları dizmeye başlıyoruz. İç harcı olarak da iki yüz elli gram lor, yüz gram da kaşar peyniri ve yarım demetten biraz az maydanoz kullandım. Kenarda da hazırladım onu. Yufkaları sererken ikiye bölüyoruz ve her katını muhakkak sosluyoruz. Yarım kepçe yarım kepçe olacak şekilde güzelce soslayalım. Bu börek gerçekten çok başarılı oldu. Çocuklar çok sevdi. Kapış kapış gitti diyebilirim size. Her katı da olabildiğince iç harcından ekliyorum. Çarçabuk olan bir lezzet. Kanalımı muhakkak arkadaşlar takip edin derim ben size buraya kadar izlediyseniz. Beğeni atın, yorum atın. Desteklerinizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi her kata hem peynir hem sos ekleyerek güzelce kapatıyoruz şimdi. Topluyoruz. Çok az bir sos bıraktım çünkü çevireceğim. Bu kısım tabii çevirme kısmı e, size kalmış. Dilerseniz çevirmeyebilirsiniz ama çevirince daha güzel oluyor. Çevirdikten sonra kalan sosu da önce dilimleyeceğiz. Ardından kalan sosu üzerine güzelce döküyoruz. Fırınımız yüz seksen derecede güzelce ısıtılmış olsun. Evet, şimdi gizli kahraman soda, bir şişe maden suyunu üzerine döküyoruz. Gördüğünüz gibi artık börek hazır. Isıtılmış fırına gönderiyoruz. yüz seksen derecede güzelce kızarana kadar bekletiyoruz. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakikada oluyor. Nemli bez üzerine örtelim ki güzelce yumuşasın. Gerçekten su böreği tadını alabilirsiniz. Asla bir hamurlaşma yok. Lezzeti de çok güzel. Yufka açmayı bilmeyenler için on numara bir tarif. Evet. Böreğimiz hazır. Görüyorsunuz kat kat ayrılıyor. Muhakkak deneyin derim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun.